Allah Celle Celaluhu bir kelimeyi tevhidle, yani oraya götürecek olduğun bir kelimeyi tevhid ile seni cennetine sokabilir. Bu şekilde kulların hepsine mükafatını verir, hakkını helal ettirir ve cennetine koyar. Bu Allah Celle Celaluhu için zor değil. Onun mülkünden verdikçe hiçbir şey eksilmiyor. Hiçbir şey eksilmiyor. O zaten bütün kullarının cennete girmesi için davet var. Hepiniz giriyor, herkese yer var. Herkes için büyük bir mükafat var. Sen yeter ki yönün oraya dön. E şimdi Allah'ın selamını veren kişiye diyor kafir demeyin. Bak Allah'ın selamıyla gelen diyor ayet var bununla ilgili. Birisi size Allah'ın selamını verdiği zaman ona kafir muamelesi yapmayın diyor. Onun Müslümanlığıyla muamele edin. Bak onun Müslümanlığıyla muamele, muamele edin diyor. Birisi Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah dediği zaman veya Esselamu Aleyküm dediği zaman o adama kafir muamelesi yapamazsın. Ayet bu. Adam ne yapıyor? Kafir, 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 önüne geleni kafir. Sanki bir tek kendisi cennetlik. Allah adına tek cennette en kıymetlisi bu olmuş. Herkese kafir diyor. Kendisi cennet ehli. Dillerinde tevhid ama tevhidden bir haber, Allah'tan bir haber. Dillerinde tağut, tağuttan bir haber. Allah Celle Celaluhu'yu tanımıyorsun ki sen. Rahmetini neyle kısıtlayabilirsin? Allah Celle Celaluhu'nun rahmetini neyle kısıtlayabilirsin? Bir söyle bakalım. Sonsuzluğu neyle ölçebilirsin sen? O gıt aklın bunu almaz senin. Senin o kafandaki rahmetle Allah'ın rahmeti bir değil. Bunu anlayacaksın. Öyle önüne geleni kafir demekle o adam kafir olmaz. Sen kendi nefsini rahatlatırsın ancak. Ve Allah adına hüküm vermiş olursun. Kafir dediğin neredir yeri? Kafirin yeri cehennemdir. Sen Allah'ın selamını veren bir adama nasıl kafir dersin? Kur'an'da ayet var bununla ilgili. O yüzden hiçbir kulun haddi değildir Allah adına hüküm vermek, Allah adına o kullara hakir görmek, hor görmek, Allah'ın selamını veren insana kafir demek kimsenin haddi değildir. Bir insan ayetleri reddetmiyorsa, günahkarsa o onu bağlar. O adam reddetmiyor çünkü. O adam günahkar olabilir. Tövbesinden de kimsenin haberi olmayabilir. E bir adam düşün bir sürü amel işlemiş. Cehenneme atabilir mi? Atabilir. Yaptığı bir çirkin sözden dolayı, bir çirkin amelden dolayı Allah onu cehenneme atabilir. Bununla ilgili hadis-i şerif yok mu? Bununla ilgili hadis-i şerif de var.